Yukarıda verilen temizlik maddeleri ve bu maddelerin formüllerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, çamaşır sodası bizim için C şıkkıyla eşleştirmemiz gerekir. Buradaki sodyumun yapısından dolayı B şıkkındaki çamaşır suyuyla karıştırmayalım. B şıkkında sodyum hipoklorit vardır ve bu bizim için bir çamaşır suyudur. Arap sabunun içerisinde potasyum olması gerekmekte. Bu yüzden bunu A şıkkıyla eşleştirdik. Deterjanlar da yapısında sülfonat bulundurur. Yani S O üçten yola çıkarak bunu hatırlayabiliriz. Bu durumda bir C, iki B, üç A, dört D olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda sabun ve deterjan için verilen özelliklerin sahip bulunan özellikler artı sahip olunmayan özellikler eksiyle belirtilmiştir. Buna göre hangi özellik yanlış verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, yüzey aktif maddesi olma kısmına geldiğimizde her ikisi de yüzey aktif maddesi olduğu için doğru. Her ikisinin de yapısında hem hidrofil hem de hidrofob uçlar vardır. İkinci öncül doğru. Benzen halkasını sabun bulundurmaz. Bu yüzden yanlış. Deterjan bulundurur. Üçüncü öncül doğru. Kalsiyum ve magnezyum iyonu içeren sert sularda önce sabun suyu yumuşattığı için çökelme oluşturur. Yani bu sularda sabunun verimi azdır ama deterjanlarda böyle bir çökme gerçekleşmez. Bu yüzden dört numaralı öncül doğru. Bitkisel ve hayvansal yağların bazik ortamda hidrolizi ile biz sabun elde edebiliriz ama deterjan bu yolla elde edilemez. Bu yüzden dört numara, beş numaralı öncül yanlış olur. Cevabımız da E şıkkıdır. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere hangilerine sabun yazılabilir? Yani bu cümleler sabun için mi yoksa sabun için değil mi cümleleri? Sabunlar sert sularda çökelek oluşturur. Evet, deterjanlar çökelek oluşturmaz ama sabunlar sert sularda önce çökelek oluşturur. Sabunlarda hidrofil uçları sodyumlu ya da potasyumlu yapılardır. Bu yüzden doğru. Sodyumlu olan beyaz sabun, potasyumlu olan Arap sabunu. Sabun molekülünün hidrokarbon kısmı suyu sevmeyen apolar olan hidrofob uçtur. Bu cümlede sabun için geçerli. Cevabımız da E şıkkı olur.
Yukarıda verilen maddelerin özelliklerine göre sınıflandırılması doğru olarak takip edilirse hangi rakama ulaşılır? Sevgili arkadaşlar, bizim burada tek kullanımlık tabak ve bardak denildiğinde hemen polistiren aklımıza gelmesi lazım. Polietilen P E sevgili arkadaşlar plastik malzemelerdir. Tekrar tekrar kullanılabilir. Meşrubat ve su şişelerinin yapımında polietilen tereftalat kullanılır. Yani P E T kullanılır. P V C polivinil klorür pencere yapımında kullanıldığını hatırlayabilirsiniz. E biz polistirenden devam edip sonra da P E T'ten devam ettiğimiz için dört numaraya ulaştık. Cevabımız da D şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri polimer örneğidir? Teflon, polietilen tereftalat P T F E'dir. Bu yüzden bir sevgili arkadaşlar polimerdir. Protein yine vücudumuzdaki doğal polimerlerdir. Örneğin yağ bir trigliserit olduğu için polimer değildir. O bir trimerleşmeyle oluşmuştur. Etilen dediğimiz ise polietilenin monomeri olan C iki H dörttür. Yani bu bir monomerdir, polimer değildir. Üçüncü öncülü eledik. Cevabımız bir ve doğal polimer olan ikiden dolayı bir iki B şıkkı olur. İlaçların farklı formda hazırlanma nedenleri sıralandığında hangisi bu nedenlerin dışında kalır? Doğru dozda alınmasını sağlamak için ilaçları hap veya serum şeklinde veya krem şeklinde hazırlayabiliyoruz. Etken maddesini korumak için formu bizim için önemlidir. İdeal etkiyi sağlayabilmesi için farklı formlarda hazırlanabilir. Görüntüsünü güzelleştirmek için ilaçlar farklı formlarda hazırlanmaz. Yani bir kremin krem olarak üretilmesi bu formda yapılmasının nedeni güzel görünmesi için değildir. Dağılımı ve emilimini kolaylaştırmak, bunu kontrol altına almak için farklı formlarda hazırlayabiliriz. D şıkkı bizim için uygun değildir. Bu yüzden cevabımız D olur. Yukarıda verilenlerden hangileri ilaçların kullanım şekillerindendir? Sevgili arkadaşlar, ilaçlar krem olarak kullanılabilir veya tablet veya kapsül olarak kullanılabilir veya iğne ile vücudumuza enjeksiyon yapılabilir. Yani hepsi ilaçların kullanım formları arasına girmektedir. Bu yüzden dördünü de alınca cevabımız E şıkkı olur.
Kozmetiklerle ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Kozmetikler cilde zarar verebilir. Yapılarında kimyasallar vardır. Bu kimyasalların da cilde zarar verme ihtimalleri vardır. Kozmetiklerin ana kaynağı bitkisel ve hayvansal yağlardır. Evet, kozmetikler ana madde olarak kullanılırken bitkisel ve hayvansal yağlardan faydalanırlar. Kozmetikler yapılarında antioksidan içerirler. Bu yüzden üç numaralı öncülde alınca cevabımız E şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri ilaçların yapısı ve özellikleriyle ilgili doğru ifadelerdendir? İlaçlarla alakalı cümlelere bakıyoruz. Hastalıkların tedavisinde kullanılır. Bariz bir şekilde bunu doğru deriz. Sadece tablet şeklindedir. Sevgili arkadaşlar, ilaçlar sadece tablet şeklinde olamaz. Krem şeklinde olabilir, enjeksiyon şeklinde olabilir. Farklı formları vardır. Türüne göre farklı yan etkiler gösterebilir. Evet, ilacın türüne göre farklı yan etkileri vardır. Üçü de alınca cevabımız bir üç C şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri kozmetik ürünlerden ham madde olabilir? Kozmetik ürünlerde ham madde bitkisel ve hayvansal yağlar olabileceği için birinci öncülü aldım. Silikon evet bir katkı maddesi olabilir, alırız. Yine kozmetik ürünlerde cildimize fayda sağlayabilecek vitaminleri barındırabilir. Bu yüzden üç numaralı öncülü de aldım. Yani vitamin barındırması gerekebilir. Üçünü de aldık. Cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bitkisel ve hayvansal yağlar kozmetik ürünlerde ana ham madde kaynağıdır. Doğru. Emülgatör ve antioksidanlar kozmetik ürünlerde yardımcı madde olabilir. Evet, kozmetik ürünler antioksidanları barındırabilir ve homojen olması için yapılarında emülgatör de bulundurabilirler. Bu yüzden ikinci öncülü de aldım. Kozmetik ürünler cilt ve gözlere zarar verebilir. Çünkü yapılarında kimyasallar, katkı maddeleri bulundurduğu için cildimize uzun sürelerde gözlerimize de temas ettiğinde zarar verme ihtimali vardır. Üçü de aldık. Cevabımız bir iki üç E şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri ilaçlar için doğrudur? Özel kalıplara sokulmuş halde bulunabilirler. Yani özel kalıplara sokulmuş derken bazen küçük kutuların içerisinde, küçük böyle plastik kutuların içerisinde hap şeklinde içtiğimiz ilaçlar özel kutuların içerisinde saklanmakta. Merhem pomat şeklinde kullanılabilir. Evet, merhem şeklinde ilaçlar vardır. Ağız için uygulanan gargaralar ilaç değildir. Hayır, ağız için kullanılan gargaralar da bir ilaçtır. Sadece formu farklıdır. Bu yüzden üç numaralı öncülü almadığımızda cevabımız bir iki B şıkkı olur.